Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi dört Mart Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da sekiz koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız üçüncü koşudan itibaren start alacak. Ben birinci dörtlü ganyan, yedili plase birinci üçlü ganyan oynayan arkadaşlar kendim de deneyeceğim sevgili dostlar. Ee, bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İkili çifte de tuttuğum, ön planda iyi koşmasını beklediğim safkanları da sizlerle buluşturacağım. Evet, yorumlarımıza geçmeden önce Kocaeli programımız vardı. Ee, yarışlar başladı. İlk ayakta iki nolu Senna'yı e, riskli bir tek olarak kuponumuza bırakabiliriz dedi. İkinci ayakta zaten bankomuzu iki nolu Fraser. Yani bunlar üst üste geldi sevgili dostlar. Mesaj, mesaj atan arkadaşlar. Abi sağ olasın, iki tane banko ile girdik. Bir de e, beşinci ayağımızda Altınoğlu torunum Caner de e, banko olarak önermiştim. Bakalım inşallah o da rakip olarak da zaten iki nolu safkanın büyük ihtimalle sürdürek favori, yani bayağı önde çıkıyor ama ben Altınoğlu torunum, torunum Caner'den çok etkili bir koşu bekliyorum. İnşallah orada da yanılmayacağımız bir koşu olur ve de kazanan arkadaşlarımız olur. E, faydalı olduysak ne mutlu bize diyeceğiz sevgili dostlar. Kocaeli'de İnşallah güzel bir ikramiye ile buluşurlar sevgili dostlar. Evet, birinci koşu satış üç. dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik kumla start alacak İstanbul programımızı birinci koşuyla açılış yapıyoruz. on yedi on beşte birinci dörtlü ganyanımız başlıyor sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da ben burada e, koşuyu kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. O da Hişman Çizik'le start alacak olan, o da üç nolu safkanımız benim burada bankom olacak. E, sizlere önereceğim safkanın son koşusunda şartlı üçte e, bu mesafede iyi bir koşu çıkarttı. Hişman Çizik'le de start almıştı. E, o zaman Ateşin Kanatları, Gonondo, e, Ganando Solo e, gibi safkanın arkasında dört beş boy gibi e, tatminkar bir üçüncülüğe sahipti. Ben bu grubu bu sefer geçmesini bekliyorum. Tabii ki burada kimler var? Uğur Babam, Derin Diyar, bunlar da kaliteli safkanlarımız ama ben üçün burada foto önde geçmesini bekliyorum. Arkasında da ikili olarak da bir nolu Uğur Babam'ı bırakarak kuponumu böyle devam edeceğim sevgili dostlar. İnşallah dediğimiz gibi sonuçlanır. Evet, ikinci koşumuz yedili plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı dört. dört ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kumla start alacak sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da bankom olacak. O da kim? Altınoğlu Çakal'ın oğlu diyeceğim. Hişman Çizik'le, yine Hişman Çizik'le iyi bir uyum içerisinde de altı kere start alıp ikisinde kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunu kısa vadeli yedide Arsmen'in kazandığı o koşunun hemen arkasında e, Magnum Opus gibi safkanlar da vardı. E, Çakal'ın oğlu Hişman'la e, tatminkar bir ikinciliğe sahip olmuştu sevgili dostlar. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Tabii ki burada bir nol Grashoff da var. E, Halis Karataş'la. O da beş kere start alıp ikisini kazanma başarısı gösterdi. Ben altının Çakal'ın oğlunun bu grubu geçmesini bekliyorum. Bankom olacak. Biri de arkasına bağlayarak ikili deneyeceğiz sevgili dostlar. Denememiz iyi olur diye düşünüyorum. Çifti olarak da kafada üç nolu safkanımız ve de burada da Altınoğlu Çakal'ın oğlunu da çifte deneyebiliriz diyorum sevgili dostlar. Evet, programımıza şöyle baktığımız zaman evet altılı ganyanımız üçüncü koşudan başlıyor demiştik. Maiden bir koşuyla. Programa baktığımız zaman Halis Karataş e, genelde e, biliyorsunuz e, bir röportajında da dile de getirdi. Artık ben dedi e, seçerek at binmek istiyorum. E, ma e, bakıldığında Halis Karataş bütün atları gerçekten seçmiş. Gelirse de e, pek para verecek gibi de görünmüyor sevgili dostlar ama yıkarak devam edeceğimiz bir program olacak. Ben öyle yapacağım sevgili dostlar. Yeri geldiği zaman tabii ki banko olarak da öne çıkan safkanlar da var. Halis maşallah e, kaliteli safkanlar hep seçmiş sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir sonuçla. Ya bu e, safkanların arasına ya birini getirebilir ya da hiç de gelmeyebilir. Çok da büyük de para da verir. E, bakalım inşallah yazdığımız gibi gelsin. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı Maiden üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik kumla start alacak on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var, iki ile beş nolu safkanlarımız ekürü olarak start alıyor. Evet, burada kuponumuza dört tane safkan e, kuponumda şans vereceğim. İlk şans safkanım o da üç nolu safkanımız olacak. Özcan Yıldırım'la yaptığı ilk koşusunda zaten Özcan'la start almıştı İstanbul'da bu mesafede şartlı bir de yaptığı bir koşuda tatminkar bir ikincilikle ayrıldı sevgili dostlar. Baba Sergen e, o, bu safkanla da beraber koşmuşlardı. Onu da üç buçuk boyla geri planda bırakmayı başarmıştı sevgili dostlar. E, benim ilk şanslı safkanım olacak. üç nolu safkanımız. İkinci attım sekiz nolu safkanımız olacak. O da Adem Aslan'la. O da yaptığı son koşusunda bin üç yüzde tatminkar bir ikinciliğe sahip sevgili dostlar. Ben e, mesafe uzasa da etkili bir koşu bekliyorum. Zaten e, bu mesafede bir koşu yaptı. O da e, Baba Sergen e, üç nolu safkanımızın hemen arkasında dördüncülükte kalmıştı aynı koşuda sevgili dostlar. Yani fark idi ama ben e, yine aynı mesafeye çıkıyor. Etkili bir koşu bekliyorum sekizden de sevgili dostlar.
Evet, üçüncü atım Altınoğlu safkanımız olacak. Hişman Çizik'le ikinci kez buluştu. O da son koşusunda uzun mesafeli iki bin metre kumda tatminkar bir e, çok yakın ara bir e, üçüncülüğe sahip Altınoğlu safkanımız. Mesafe kısalmazsa, yani kısa gelmezse, kısalmazsa dediğime bakmayın. Kısa gelmezse çok etkili bir koşu bekliyorum ondan da altıdan sevgili dostlar. Son olarak da iki nolu safkanımız Benzema diyeceğiz Saadettin Boyraz'la. Altınoğlu Guliyev biliyorsunuz son koşusunda e, bariyer dışına e, doğru çıkmıştı. Oradan sprintine başladı ama maalesef e, koşuda derecesiz kaldı ve üstünden Hişman'la start almıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Üstünden atarak derecesiz kaldı sevgili dostlar. E, ben iyi bir koşu gelir diyorum. Ekürleri de kuponumuza mutlaka şans veririm iki nolu safkanımıza. Evet, sıralamam üç, sekiz, altı ve iki nolu safkanlar olacak altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap on beş, dişilere mahsus dört yaş Araplar bin dört yüz metre sentetik kumla on üç Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Halis Karataş'la iyi uyum yakalayan, o da dört kere beraber koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren Esen Nur. Burada kazanma çok yakın sevgili dostlar. Yani banko atabileceğimiz safkan, tabii ki bunu en ciddi rakip olan Müslüm Çelik'le start alacak olan Rubin Royal olacak sevgili dostlar. Rubin Royal, o da dört nolu safkanımız. Yani bu iki at bu gruptan gerçekten ayrılmış. Yani hem kalitelerine hem yaptığı koşularla bu grubun kat kat üstünde görüyorum. bir nolu Esen Nur kazanmaya yakın. dört nolu Rubin Royal de en ciddi rakibi olur diyorum. Yani bir dört, bir dört e, yeterli olacağını düşünüyorum altılı ganyanımızın ikinci ayağında. Evet, beşinci koşumuz ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Altılı ganyanımızın üçüncü ayağı şartlı dört. dört yaş Araplar bin beş yüz metre kumla start alacak on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. bir ile on bir nolu Kudretim Sancar'la Kudretim ekür olarak start alıyor. Evet, yine ön plana çıkacak olan e, Halis Karataş'la o da iki sefer start alıp birini kazandı. Yine Halis'le buluştu. Sancar Ekürler e, bu grubu yine geçmeye yakın görünüyor sevgili dostlar. Yani grubun gerçekten kaliteli safkanı Sancar. E, burada ilk şans vereceğimiz safkan, hatta tek de denebileceğimiz safkan. Ben buna rakip olarak da burada dokuz nolu Yüksel abi diyeceğim Ayhan Kurşun'la. Bir safkan daha var Anıl abi, o da Hişman Çizik'le. Bu iki safkanı da kuponumda değerlendireceğim.
Banko atmak isteyen arkadaşlar tabii ki Sancar ön plana çıkıyor. Banko'da değerlendirebiliriz ama ben yıkma taraftarıyım. Onunla da dokuz ve ikiyi de kuponumda şans vereceğim. Paraya gideceğim sevgili dostlar. Birazcık yüklü oynayacağım. Çünkü hep banko banko gelecek diye e, bir şey ben e, görünmüyor diye düşünüyorum. İlla ki bir yerde yıkacaklar ve de keşke e, yazsaydık demeyelim diyorum sevgili dostlar. Ben bu iki safkanı da yıkma taraftarıyım. Evet, altıncı koşumuz ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Altılı ganyanımızın da dördüncü ayağı kısa vade sekiz, dört ve iki Araplar iki bin metre sentetik kumla altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. iki nolu Mavra ile altı nolu Çelik Kurt ekür olarak start alıyor. Evet, yine önümüze Halis Karataş'la Niğbolu çıkıyor. O da zaten e, Niğbolu'yla özleşmiş bir e, jokeyimiz. yedi kere beraber koşup beşinde kazanma başarısı gösterdi. İşte ben burada Niğbolu'yu güvenerek e, kuponumda yarın banko atacağım sevgili dostlar. Tabii ki rakipleri yok mu? Burada da dört nolu Özgün Stone sonlarda çok etkiliyor. Selkurt ona keza yani e, iyi koşular çıkartıyor. Son koşusunu kısa vade yedide yaptığı bir koşuda harika bir ikinciliğe de sahip. Ama Niğbolu Halis'le ben burayı geçmesini bekliyorum. Benim bankom olacak sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik kumla start alacak. on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada beş safkan kuponumda şans vereceğim. Ee, ilk şanslı safkanım Halis Karataş'ta zaten yarış hayatta İstanbul'da şartlı birde start almıştı sevgili dostlar. O da e, bin beş yüz yani bu mesafede tatminkar bir ikinciliğe sahip olan beşi ilk şans safkanım. İkinci atım yedi nolu Kızım Aslan diyeceğiz. O da Furkan Yüksel'le yaptı. O da son koşusunda üçüncülükle ayrıldı. Ee, üçüncü atım on bir numara olacak Gök, Gökhan Gökçe ile ve son atımda dört nolu safkanımız Mertcan Çelik'le üçüncü kez o da buluştu sevgili dostlar. Evet, sıralamam beş, yedi, on bir ve dört nolu safkanlar olacak. Evet, sekizinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Şartlı dört dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik kumla start alıyor. on üç İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. Bir nolu safkanımızla on nolu safkanımız ekür olarak start alıyor. Evet, burada da kuponumda sevgili dostlar yedi safkan önereceğim. Kuponumda şans vereceğim. İlk şans safkanım ekürler diyeceğiz. O da bir nolu safkanımız, o da Ayhan Kurşun'la bir kere start alıp onu da kazanma başarısı gö- gösterdi. İstanbul'da yani Çim'de başladı yarış hayatına. Ondan sonra iki sentetiği var. Hem bin üç yüzde maidene veda etti hem de kısa vade altıda bin beş yüzde harika bir koşu çıkartıp kazanmasını bildi sevgili dostlar. İlk şansı Safkan'ın bir. İkinci atım iki nolu Safkan'ın Gökhan Kocakay'la, o da üçte iki yaptı sevgili dostlar. İkinci şans Safkan'ım. Üçüncü atım üç nolu Safkan'ımız Gökhan Gökçe ile. Sonradan dördüncü atım altı nolu Safkan'ı Huma Sultan diyeceğiz Metin Hamidi ile. Sonradan yedi nolu Safkan'ı Küşne diyeceğiz Halis Karataş'la. Sonradan dokuz nolu Safkan'ımız Ali Kaçmaz'la ve de son olarak da on üç nolu Safkan'ımız Mertcan Çelik'le ben etkili bir koşu bekliyorum. E, altılı ganyanımızın son ayında sevgili dostlar. Evet, sıralamam bir, iki, üç, altı, yedi, dokuz ve on, on üç nolu safkanlara yer vereceğim sevgili dostlar. E, yani on üç nolu on diye e, yazmayalım. Tekrar edeyim: bir, iki, üç, altı, yedi, dokuz ve on üç nolu safkanlar olacak. Evet, İstanbul programımız için, şablonumuz için sizlere önereceğim safkanlar bunlardı sevgili dostlar. İnşallah e, iyi bir program geçiririz. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz. Dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın.